Bıraktın mı? YouTube'dan canlı yayın açacaksın ha oyun. Tıklamasın seçkin. Gitti dakika 70. Yürü lan Maradona. Yürü lan Maradona. Ya yok. E-Export. Tını game. Şam vurdu, gol oldu. 3-3 oldu. Geri geldik. Yeni gelmedik. Haaland'ın yerine Saka'yı alayım oyuna. Evet la şeyde değil mi? Skype'da mı ne? <laughs> İnşallah yeni TFT gelmiştir ya. Oluyor. Gol be. Oğlum bu Şav nasıl iyi değil la Seço. Vurdu gol oluyor la. Hat-trick yaptı. Şav. Şav Şav. Oğlum nasıl tanımıyorsun? City'li kız var ya. La Manchester City'li kız yok mu? Zenci. 93 gen.
Bunun klibini alın.
Derbi var. Trabzon'un da var. 93 gen. Trabzon. Alın Bodrum'la ya. Her türlü yeneceğiniz zaten.
Nasıl da hiç şaşırma. Bodrum'u da bir zahmet ya. Handikap Trabzon maç. Harbiden handikap Trabzon kanka nasıl ney? Bodrum'un nesine yenileceğiniz? Bizden 4 mü yedi? O maç 0-0 bitip uzatmalara gider. Akşam da Fener maçı KG olur. 2-1 yener Fener. Ne diyorsun? Bitti lan. 9. 89. Top çevireyim mi? Atarım la bir tane daha. Vallahi attım la. <laughs> Dedim sana atarım diye kral. Kanka o şey iş görüşmesine gitti ya. Gelecek. O 60 Muro mu? Ha bro. Okuttun mu bro? Bitti kanka. Yes, bilgisayara geliyorum ben. Hadi öpüyorum. Yar olmadı.
Ha ha ha. S S A.
Ah, yazgınla kanlı bıçaklı. Hadi be Alp, neredesin be oğlum? Hep alacaklı. Hayali. Bu ses nereden geliyor lan öyle viu viu. Ben şimdi arkadan Trabzon maçını izleyeceğim. 17.45. Onu nasıl yapacağız? Hadi be.
Aramazsan arama yar, aramazsan arama.
Zaten yarama merhem olmadın sen. Ay, öyle miydi?
Seçkin, o değil de kanka. Bak sana yemin ediyorum ciddi bir şey soruyorum şu an. Senin kıl dönmesinin belirtileri nasıldı? <laughs>
Kanka. Ya kıl dönmesi bu yenge duyuyor mu?
Şu an duymuyorum.
Ha. Öyle götünün deliğinin oralarda falan çıkmıyor kanka. Kıl dönmesi bu götünün bittiğiyle belinin hemen altında oluyor.
Kanka biliyorum.
Böyle
Bak kanka bende nerede biliyor musun? Tam kuyruk sokumumun orada böyle bir tane şu an çok acıyor. Böyle kemiğin üstünde bir şey çıktı çıkacak. Dışarıdan belli değil böyle.
aynı. Kanka aynısı.
Yemin etsene.
Allah çarpsın.
Hani böyle bir kemiğin üstünde
Kemiğin üstünde bak şu serçe parmağının ucu kadar bir şey. Böyle bir
kanka böyle şey ama kıl falan çıkmıyor. Orada böyle sanki sivilce gibi bir şey.
yok yok kıl yok oğlum. Heh, aynen öyle kardeşim.
Yemin etsene ya.
Evet. Aynen öyle kardeşim. Şakasız. Ciddili yani. Şaka yapmıyorum.
Ya of.
Ama onun kremle düzeltme muhabbeti varmış. Sen bir onu araştır istersen. Hemen ameliyat olma yani.
Oğlum kafayı yersin ya.
Sen ciddi misin ya harbiden mi?
<laughs> Lan Kur'an çarpsın diyorum ya. Dünden beri dün dedim Sevcan'a işte.
Böyle eline yokladığında şöyle nasıl desem sana serçe parmağının ucu kadar böyle çıban gibi değil mi?
Evet kanka böyle sivilce gibi bir şey, ben sivilce falan zannettim ama böyle şey nasıl anlat?
Aynen. Aynen. Ama çıkacak gibi ama çıkmıyor.
Ha?
Çıkacak gibi ama sıksan çıkmıyor böyle değil mi?
Aynen öyle işte. Bir şey böyle sivilce gibi böyle ne çok büyük ne çok küçük, parmağımın ucu kadar bir şey.
Kanka. Kanka. Direkt direkt doktora git.
Yemin etsene.
Kanka benimki de aynısıydı.
Ne? Dahiliye mi bakıyor buna?
Dahiliye bak. Ve %90 kanka kıl dönmesi olabilir. Ya önemli bir şey değil o aslında. Kıl dönmesi de doktorundan doktoruna değişiyor işte. Benim doktor biraz yamsuk olduğu için. Ondan ben bu kadar işkence çektim. 20 günde normalde toparlıyor.
Kanka ben 40-50 gün rapor çakacağım.
Çak oğlum işte, git ameliyat ol çak. Senin için iyi olmuş işte.
Tanıdık bir doktor bulmam lazım ya.
Hüseyin İka oğlum, gel oğlum burada.
Öyle yapacağım artık ya. Ama özel kanka ora.
Ama özel, özel o değil mi? Ha. Doğru ben.
Özelde nereden baksan 30 liramı alır benim.
Hangi 30 oğlum? 42 milyar dedi ya.
42 mi demiş? Ha doğru.
Ha.
Ay amına koyayım.
Hayırlısı kanki, boş ver.
Kanka vallahi acıyor la böyle. Oturduğum an kuyruk sokumum acıyor.
Aynen. Aynen. Aynen öyle kanka. Aynen öyle.
Ama böyle çok devasa bir acı yok. Hafif hafif acıyor.
Yok devasa değil zaten. Normal hafif. Aynen öyle. Normal o şey. Aynen kullanmıyorsun.
Nasıl yapıyorlar kral şimdi? Tedaviye <laughs> geçelim.
Kanka benim mühendis vardı. O da oldu. Dedi ki keşke olmasaydım dedi. Bu krem sürülüyormuş dedi. Kremle tedavisi varmış zaten bunun dedi. Ameliyat olmaya gerek yokmuş dedi.
Bok var.
Bilmiyorum ne kadar doğru.
Bak şu an öne doğru hafif eğiliyorum oturduğum yerden kanka. Dokunduğum yer şiş böyle.
Aha aha aynen öyle. Oluyor kanki.
E arkadaş ya ablamı arayayım da.
Ben ben şeye gideceğim zaten. Çalışıyor lazere gideceğim.
Daha bir daha mı olacağım?
Yok lazerde oradaki kılları aldıracağım kanka. Yoksa tekrar çıkma olasılığı varmış.
Ha. Çağsu'da nasıl lazer? Ne kadar?
Seansı 500-600 lira mıymış neymiş?
Sana işlemiyor mu o?
Ya o işlemez. Mesela bizde diş de işlemiyor orada.
Ha. Ya boku yedim ya. Anasını satayım. Bir sedef hastasıyım. Bir kıl dönmem eksikti, o da oldu ama.
Araştırmamın çizdiği yolu takip ediyorum.
İyi de burada nerede olacağım ki ya?
Kankiciğim yani. Onu geç olmadan şey yap çünkü aa değişmiş.
Aa değişti. Oley be. Lan bugün başka bir şey deseyim isteseymişim olacakmış.
Aynı anda dememiz
Kanka sana ne dedim ama?
iyi olmuş.
İnşallah değişmiştir dedim ya. Bayağı oldu çünkü. Oo yedim seni. Oku ha hemen.
Kanka git yani hiç şey yapma.
Gideceğim kanka. Burada da müdafi var ya.
Hayvana, Liblenk, Rasat ne lan?
Kriptocu ne lan? <laughs> Kriptoya gideceğim ben ama.
Nitro, Müdafi. Bu ne?
Ha bir gibi.
İblis kavga.
Aa Nitro var. Ölüm sonu canavarı var. Oğlum bu ne la? Şimdi bunu öğrenene kadar 2 saat geçecek ama.
Ne karmaşık bir dünya.
Bakayım İblis gidelim.
Ben Nitro gidiyorum ya.
O plan var lan. Oğlum çok iyi olmuş ya. Vallahi sıkıldık amına.
Harbiden ha. Çok güzel olmuş lan. Draven'a bak. Kriptocu, bombardımancı.
Yücel iş mi? Bu ne oğlum, şey gibi. Kriptocu ne ya?
<laughs> Harbi kriptocu. <laughs> Yüce iş diyor. Bu neymiş?
Yücel oğlum, Yücel yazıyor la. Ne yücesi?
Yücel iş.
Yücel iş. Böyle şirket adı gibi amına koyayım.
Aa bak bir sonrakine de Yücel iş gideceğim ha. Bu sefer Nitro gideyim bir.
Daha görecek çok şey var.
Allah bu ne ya?
Oğlum bu ne lan?
Oğlum çok güzel olmuş ya.
Ekran falan çok güzel olmuş.
Aa çok hoşuma gitti ha.
Ne karmaşık bir dünya.
Benim sonucunun teknoloji uzmanı. İblis çetesi. Dinamo. Nitro müdafi. Teknoloji uzmanı. Kriptocu. Yücel Öncü iş.
Oo! Oğlum iblis çetesi varmış lan, ben bunu giderim.
Şu an ben onu gidiyorum.
İblis çetesi mi?
Hmm.
O zaman dur bozayım da ben, sen git.
<clears throat>
Ama ben Nitro gidemiyorum şu an. Aa, niye gidemiyorum? Çünkü zaten 4 tane varmış Nitro amına koyayım. Allah Allah.
Ne karmaşık.
Ben iblis çetesine kaydım ya, yapacak bir şey yok. Çiki.
Kurbanlarım kendini zeki sanıyor.
Ne veriyor ki bu iblis çetesi? Can, hasar. Tamam.
Oğlum çok ah, kuyruk sokumum acıyor ya. Aşkım, gelsene be.
Daha görecek şey var.
Gelemez. Seçkinin anlattığına göre gıl dönmesi. Duyuyor mu acaba ben?
Ne karmaşık bir dünya.
Aa!
<coughs>
Evet, Seçkin de oldu ya. Aynısı kanka diyor.
Ne olacak? Ne kadar sürüyor ameliyat?
Ya ameliyatsız tedavi de vardı.
Ameliyat yarım saat 45 dakika.
Aa, anlat anlat işte.
Yenge ameliyatsız olunuyor muhabbeti de var da yani en temizi ameliyattır diye düşünüyorum. Aa, ameliyat süresi de yarım saat 45 dakika falan sürüyor.
Hı.
Ama bir süründürüyor adamı. İlk hafta zaten Allah'a emanet.
Ne oluyor kardeşim?
Kalkamıyorsun, yürüyemiyorsun. Ben <laughs> ameliyattan çıkar çıkmaz gittim araba sürdüm eve geldim.
Ha, evet.
Ondan ayağa kaldırdı.
Sen kaldırırsın harbiden. Helal olsun. Koca yürekli kadın.
Ama bir şey soracağım. Olduktan ne zaman olursun?
Aşkım, bir daha doktora gitmem gerekiyor. Doktor ne diyecek bilmiyoruz ki.
Çok mu şu an?
Acıyor tabii. Şöyle <laughs> oturuyorum, dikkat etmiyor mu? Ya çok böyle aman aman ölüyorum bitiyorum değil ama oturduğum zaman acıyor yani.
Yok yok, öyle değil, öyle değil zaten. Ya bende de aynısı olmuştu. Oturduğum zaman böyle hafif acı vardı. Ben bunu bir araştırdım internette, kıl dönmesi muhabbeti falan oldu. Doktora bir gittim. Dedi geçmiş olsun, kıl dönmesi bu dedi.
Ne dedi?
Geçmiş olsun dedi, bu kıl dönmesi dedi. Ameliyat hemen olmak ister misin? İstersen başka zaman da olabilirsin. Yo dedim, hemen olayım o zaman dedim, olmuşken dedim. Sonraki gün hemen ameliyat oldum zaten.
Ha işte.
Ha bak ya.
Ne yapalım?
Doktordan randevu alacağız işte bebeğim, ne? Dahiliyeden bir ablam falan da arayayım, bakayım ne diyecek, ne yapacak. Allah'a emanet. Bakacağız işte. Evet o.
Bir de kurduğun mesele olup olmadığını bakmadan anlamaz.
Anlayacak işte, önce muayene edecek doktor.
Doktor değil ablam.
Ya bu %90 kıl dönmesi. Aynısını anlatıyor aşkım. Kuyruk sokumunda makatın olduğu yerde değil diyor seçkinde yani. O tam böyle senin kuyruk sokumunun orada sivilce gibi bir şey diyor. Dışında bir şey vermiyor zaten diyor. Şimdi değil ya. Bir dur. Allah ben anlıyorum hayatım, anlıyorum. Oğlum bu ne la? Adam net 6 level olmuş adam anasını satayım.
Lanet bir şey o ya var ya. Ama tuvalete çıkma falan onda bir problem olmuyor mu?
Harbiden. Yok be, onlarda bir şey yok.
Aman aman şeyden şey daha fena. Nedir o?
Ne?
Basur daha fena daha.
Basur mu?
Basur evet.
Ah be kardeşim. Ah canım, bir bilsem var ya. Bakalım ne olacak. Ben de o falan da olur yakında. Biz çetesini bir ekleyemedim ya. Evet, birinciyi yenersem bir şeyler olacak. Haydi baba git. Vur şuna ya. Oho. Vur lan. Burası çok iyi.
Ne oluyor amına koyayım? Kapat şu camı. Kapat amına koyayım.
Fırtına öncesi sessizlik.
Çocuklar ya. <clears throat> Gördüm işte.
İyi olmuş ama güzel olmuş. Beğendim ya.
Ne o? Oyun değil mi? Ben de beğendim.
Evet.
Harbi çok güzel olmuşlar.
Ya çok uzattılar çünkü şeyi ya.
Harbi çok beğendim. Bir dakika abi. Her bir rengar daha. Hmm. İlk oyunun günahı olmaz herhalde ya.
Yani.
Öğreniyoruz. Allah şu Jinx'i almam yok mu benim? Sal beni, sal beni. E, sal. Elis varmış ya. Ananı satayım ya. Of. Nasıl görmedim ya. Lan sabah beri Elis bekliyoruz. Ama tükürem ben ya.
Ya, Memati, Memati gibi.